Türkiye Ekspres Haber olarak gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz ve bugün yanımızda Büyük Birlik Partisi Malatya İl Başkanı Sayın Ali Rıza Ulutaş var. Evet Sayın Başkanım, 13 yıldır bir ömür Büyük Birlik Partisi'nde Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun davasında hizmet etmek, partide gönül vermek, cebinizdeki parayı alıp çocuklarınızdan kestiğiniz rızkı kesip partiye harcamak başka bir şey. Bu anlatılmaz bir şey ama Partide çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet.
Teşkilat olarak neler söylemek istersiniz?
Valla biz 13 yıl değil de 133 yılda olsa Muhsin Yazıcıoğlu'nun çizdiği çizgide çağ çoluğumuzun süt parasında, okul harçlığında kısarak her zaman harcamaya, her zaman bu partimizin, bu davamızı gütmeye her zaman hazırız biz. Allah ömür verdiği sürece. İnşallah bundan sonra da Büyük Birlik Partimiz Malatya'da 2016'nın 11. ayında Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici'nin bize bu görevi takdim ettiğinden bir Darende ilçemiz kuruluydu. Darende ilçemiz kuruluydu. Biz geldik, görev aldıktan sonra 10 tane, şu anda 11 tane mevcut ilçemizi kurduk. 2200 tane oyumuz vardı Malatya'da 2016'da. Ama şimdi Allah'a çok şükür, hamdolsun 48 bin lira dayandı oyumuz. Bundan sonra da bu oyu telef etmeden çıtamızın üstüne biraz daha çıta koymaya, elimizde geldiği kadarıyla çalışmaya, bütün ilçelerimizle birlik beraberlik içinde çalışmaya her zaman varız. Çünkü bu parti Türk İslam coğrafyasını birleştirmeye giden bir partidir. Biz yani rahmetlik liderimiz Allah nur içinde yatırsın, Muhsin Yazıcıoğlu'nun çizdiği çizgi vatanseverler, Türk İslam alemini birleştiren bir partidir. Biz bunda hiç gücenmeden, hiç yorulmadan, osanmadan, tikenlidir yolumuz, taşlıdır ama yürümeye devam edeceğiz.
Başkanım, Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu partiye hizmet ediyordu. Siz onunla birlikte çalıştınız. Onun döneminde de, rahmetlinin döneminde de çalıştınız. Muhsin Yazıcıoğlu neler yapıyordu? Malatya'ya geldiği zaman ne konuşuyordu? Onunla ilgili biraz anın varsa anlatabilir misiniz?
Rahmetlik kurucu liderimizle ben fazla değil, 2 yıl bir çalışmamız oldu. Allah nur içinde yatırsın. Bu Malatya'ya her geldiğinde birleştiriciydi. Türk İslam coğrafyasını birleştirmek için Türk İslam alemine hükmeden bir insandı. Bu Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle bir kardeşlik içinde yaşamak için çok mücadele etmiştir. Biz de Allah ömür verdiği sürece aynı izinde, aynı yolunda devam etmeye hazırız Allah ömür verirse.
Başkanım, teşkilat olarak çalışmalar nasıl gidiyor? Battal Gazi, Yeşilyurt, Kadın Kolları var, Alperen Ocakları var. Büyük Birlik Partisi Malatya'da nasıl bir aktivite yapıyor? Nasıl programlar yapıyor? Bununla bahsedersin abi.
Büyük Birlik Partisi 2016'da biz bu görev aldığımızda bu son dönemde bir pandemi dönemi yaşadık. Pandemi döneminde elimizde karınca kararınca, elimizde geldiği kadarıyla 2 defa, 3 defa halkımıza maske dağıttık. 147 koli, 77 kolisi yiyecek, 80 kolisi giyecek halkımıza bu yardımları yaptık. İlçeler olarak da 11 tane ilçemizi kurduk. Tam teşekküllü çalışıyoruz. Allah razı olsun bütün görev yapan arkadaşlarımızda, ilçe başkanlarımızda, mahalle başkanlarımızda, ilçe yönetimimizde, il yönetimimizde, Alperen Ocakları başkanımızda. Hele son zamanlarda bir kadın kolları atadık. İşi gücü rast gelsin. Allah razı olsun sizlerde de o insanda da. 5 tane ilçemizin kadın kollarını kurdu. Mesela geçen gün bizim kadın kolları toplantısı vardı Ankara Genel Merkez'de. 81 ilde en kalabalık bizim Malatya'da kadınlarımız gitti. 24 tane kadın Malatya'da gitti ve bu son dönemlerde eğer Sayın Genel Başkanımızın da çok güzel bir şu andaki duruşu var. Her gün bir televizyonda çıkıyor. Gerçekten Türk İslam coğrafyası için uğraşıyor. Her zaman doğrunun yanında olduğu için biz de kendini her zaman destekleyeceğiz ve Allah'ın izniyle bir gün olacak Büyük Birlik Türkiye'yi yönetecek, Allah'tan bir şey olmaz.
Başkanım, Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı'na destek veriyor. Bunu yine neler söylemek istersiniz?
Cumhur İttifakı'na destek vermesini şudur. Şimdi bizim sağ görüş olarak, muhafazakar insanlar olarak Cumhur İttifakı'dır. Ama Cumhur İttifakı'nın yaptığı yanlışları da Sayın Genel Başkanımız kesinlikle bu yanlıştır diyor. Mesela örnek, asgari ücret 3500-3000 lirada kapatmaya çalışıyorlar. Ama bu yetmez diyor bizim Genel Başkanımız. Niye yetmez diyor? Şu son zamanlarda pahalılığı görüyorsunuz. Yani millet evine ekmek götüremiyor. Ama bizim Genel Başkanımız bunların hepsini izleyerek, bunun hepsini görerek kendi de bu yaşantı, bu işin içinde yaşıyor. Diyor ki olmaz. Niye olmaz? Ancak 4500, 4750 lirayla ancak bir ev geçinebilir. 3 nüfuslu veya 5 nüfuslu bir ev ancak geçinebilir. Yani Cumhur İttifakı'nın da yanlış yaptıklarının karşısında duruyor Sayın Genel Başkanımız. Öbür tarafında yaptığı yanlışların her zaman doğrunun yanındadır, yanlışın karşısındadır Sayın Genel Başkanımız.
Sayın Başkanım, bir doların ve altının yükselmesi var, döviz kurunun yükselmesi var, faizler bir türlü düşmüyor. Bunu yine ne söylemek istersiniz?
Şimdi bu 2023'te biliyorsunuz bizim Türkiye'mizi götürmek istemiyorlar. Bazı dış güçler ve buna bizim içimizde de varlar. Bunu işte nasıl yıpratabiliriz Türkiye'yi? Nasıl yıpratabiliriz? Bizim bazı arkadaşlarımız bu anda saf görünüyor. Çünkü niye saf görünüyor? 2023'e yetiştirmek istemiyorlar. Ne kadar dolar yükselirse yükselsin, altın yükselirse yükselsin. Yalnız temel gıdanın üstüne durulursa, denetlemeler sıklaştırırsa bizim önemli olan odur. Dolar mı yükselmiş, altın mı yükselmiş, öbürü yükselmiş, hiç umurumuzda değil. İnsanlarımız, halkımız evine ekmek götürsün.
güzel bir şekilde yaşantısı olsun. Dolar varsın yükselsin, umurumuzda değil. Önemli olan Türkiye'deki kardeşliğimiz, birliğimiz, beraberliğimiz devam etsin. İç güç, dış güçlere yardım etmeyen iç güçlerimiz olursa biz rahatlıkla bu yükün altında kalkarız Allah'ın izniyle.
Dışarıda ve içeride hainlere dikkat edelim, birlikte olalım.
Evet, dışarıdaki hainlerle, içerideki hainlere dikkat edelim. Biz birlik, beraberlik içinde olursak hiçbir şey olamaz. Çünkü Türkiye gerçekten dört mevsimde dört kaynağı olan bir ülkedir. Bunları biz değerlendirirsek, Sayın Cumhurbaşkanımız da şimdi böyle bir yeni bir şey çıkarttı. Ekonomik paketi. Eğer o üzerinde gidersek dolar da geçsin, mark da geçsin, altın da geçsin, umurumuzda değil. Yeter ki şimdiki şu andaki Türkiye'deki zayıf arkadaşlarımız, yani maddi durumu zayıf arkadaşlarımız evine ekmek götürebilirse, 2023'e yetişirse ondan sonrası Allah